Şu an join dedim, seni kabul etmen lazım totem için. Şey totem
Tamam.
Hadi gidelim.
için.
Tamam.
Mem hadi Ferhat.
Dur lan dur ya daha bir hiçbir şey yapmamışım kendime.
Lan biz de yapmadık zaten. Çiçek alıp geleceğiz.
Bir dakika bak, şuna iki tane alırken bow yapacağım o kadar. Başka bir şey yapmayacağım.
Aga yapalım aga yapalım yapalım ya.
İyi.
Hayır gerek yok abi, tek bow yap yeter ya.
Kaç tane? Aga yok taş getireyim yeterdir.
Tamam sen getir taş.
Şu odunları hazırlayın aga. Bir kırk, kırk tane odun yapın.
Oha ne yapacaksın o kadarını ya?
Oğlum bir tane ok yapacaksın yeter.
Yapın aga yapın ya. Ben yapacağım hepsini.
Ay ölüyorsun zaten.
Aynen abi gerek yok, hadi gel ya.
Ama aga ben bari spear yapayım tamam şey yapın.
Ha spear yap kendine.
on tane on tane odun. on tane on tane. Spear'la.
Yapsana şey abi yapsana bir.
Abicim valla boş iş. Giyiyorsun vuruyor bir tane ölüyorsun ya.
Ay yırtıcı var yırtıcı var yırtıcı var. Bende hiçbir şey yok yırtıcı var. Lan taş, taş aynen oraya gelin yırtıcı var.
Geliyorum bekle.
Oğlum kaç denize.
Ben göremedim ama geliyorum bekle. Heh. Yok hala göremedim. Neresinde?
on bir tane taş getiriyorum. Tam neyse neyse yırtıcı gitti. on bir, on bir tane taş getiriyorum.
Lan bu senin sana bir ip var. Ne oluyor lan öyle? Gel.
Lan dibimde tavuk.
Server'ın adını hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum ya. Onu, onu, onu öğrenmemiz lazım he. Ama E ile başlıyor. Çok kısa bir şeydi. E ile başlıyordu. Mehmet. Çok kısa bir şeydi böyle bir kelimelik bir de E ile başlıyordu.
Tamam. Tamam.
Ferhat bana iki tane taş verebilecek misin?
Ha, on bir tane taş getiriyorum aga. altı tane taş burada vardı. Ne oldu? Yediniz mi lan onları?
Bilmiyorum.
Ha bırakmış lan.
<laughs> Burada on bir tane var. Hadi gençler gidelim ya.
Dur bekle kendime bir tane şey yapayım. Spear.
Aga ben spear'le ok yapacağım haberiniz olsun.
Ben bir tane ayırdım sana. Lan. Kabul etsene bizi.
Ha, annem bizi kabul et.
Dur yapacağım. Bow yapıyorum şu an.
Lan seninkine koydum bir tane ya. Taş çek.
Neyse ben kendime bunu yaptım oğlum bunu yaptım.
Abiciğim bizi kabul et de isimleriniz belli olsun.
Tamam tamam dur dur.
Ha Sirius Black.
Bir de torç yapayım.
Şeyi de kabul et. With, ha tamam.
Bir dakika torç yapayım gidelim.
Aga dur da ben, ben spear yapacağım dur.
ikide bu, ikide Bolas var. üçte bu. Başka bir şey yok zaten bende.
Bana vurma da.
Hadi gidelim gençler.
Dur aga dur.
Bir, bir, bir Mehmet eksik yani. Başka bir şey eksik değil.
Okey.
Hadi kim biliyor yolu? Biri götürsün.
Ben biliyorum, dur dur.
Huba çaka huba çaka huba çaka hub hub.
Benim, benim evim hangisiydi bu dedim benim evim evet. Bu muydu lan benim evim? Buydu.
He bakayım. Aa üç tane. Burası da Mehmet'in.
Yok orası şey orası Ferhat'ın Mehmet de tam şuraya koysa. Ama şey var neyse Mehmet başka bir yere koyar artık.
Tamam. Semih'cim istersen şey yap, bu bölümü de bitir kanka. Mağara diye ayrı.
Zaten bitirdim bu diğer, üçüncü, diğer bölüme geçtim zaten ben. Ben direkt geçiyorum. Anladın mı?
O senden akıllı yani.
Tamam mısın Ferhat?
Dur aga dur, şahit yapıyorum şu an.
Baba kendi etrafına dönsene Semih, mükemmel oluyor.
Nasıl kendi tam dönüyorsun lan? Böyle mi?
W A S.
He. <laughs>
Senin bolas için üç tane odun iki tane taş diyor değil mi?
Bu yapmak için mi?
Bolas. Önüme girmeyin aga.
Ha üç tane, iki tane taş, üç tane odun.
Aa yırtıcı geliyor, yırtıcı geliyor.
Ha vurdu lan.
Eğil eğil eğil. Eğil eğil abi eğil.
Lan.
Eğildim.
Aga o kadar şey yaptım bak, o kadar şey yaptım ya.
Öldün mü?
Of
Bak dedim abi kadar çok şey yapma diye.
Ben eğildim.
of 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 of.
Şu an üstünden geçiyor. Bak direkt indireceğim onu, tamam mı?
Eğildim var ya, son anda kaçtım.
Ben öldüm.
Vallahi boş iş, ben sana diyorum.
Dur dur. Abi öldü mü o? Lütfen ölsün.
Lan.
Lütfen ölsün. O kadar uğraştım onun için.
Ölmüyor abicim, ölmüyor.
Abi bak diyorum ki sen torç alın gelin.
Öldü.
Oh be güzel. Ver torç alın gelin. <laughs> Boşu boşuna uğraşıyoruz.
Dur dur. Tamam bari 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 spear yapayım, dur dur. Spear'ı seviyorum.
Abi taş yok ki yapası yapası.
Var oğlum var. Kaç tane var?
Taş sen yap o zaman, ben de yapayım bari.
Üç. Üç tane var. Üç tane tek var.
Ya sen yap o zaman hadi, gerek yok bana. Ben sana to torç yapıp gideceğim. Bana vurma da.
Şahit yapacağım bir de dur.
Abi bak vallahi yaptığım boş boş işler ha.
Tamam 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 tamam. Sadece sadece spear yapacağım.
Hadi heh.
Semih anında yere yatın bak, hiçbir şey olmuyor.
Ben dur tam üstüne yatacağım.
O bana koşuyordu, ben yere yattım, size daldı. <laughs>
Dur aga bir tane torç yapayım. İki tane odun toplasana bana. Neyse toplayayım ben de.
Dur teprenme teprenme. Bırak lan onu.
Hadi be Ferhat. Öldüm boşu boşuna abicim ya.
Torç yaptım tamam.
Çık o torcu alayım.
Hadi gidelim.
Hadi gel gidelim.
Oğlum benim de lan o torç.
Benim de oğlum ya.
Bekle torç yapacağım.
Ama burada kalsın, sonra bunu hallederiz.
Hadi gidelim.
Hadi.
Bekle torç yapayım gidelim.
Hadi.
Semih,
Hadi.
Ben de.
hazır mısınız?
Evet.
Go mağara go.
Hadi.
Beni takip edin ha.
Mağara bulma yolunda bir.
Abi biri sıkıyor.
Of kim ok kim ok o adam var adam var adam var. İşte burada burada.
Aynen aynen adam. Spearlayın onu.
Kimde bolas var?
Bende şey var. Spear var. Aa yırtıcı geldi yırtıcı geldi. Adamı öldürdü.
Bir dakika.
Adamı öldürdü adamı öldürdü. Yırtıcı adamı öldürdü.
İyi mi? Sen sen sen, sen ölmesin.
Beni de öldürüyor ama. Tam yırtıcıyı öldürdüm. Tam yırtıcıyı öldürdüm adamı da öldürdüm tamam.
Harbi mi? Nerede?
Ama bir ok vurdu bana. Bir ok vuruyor. İkisi de denizin içinde.
Ya torcu.
İkisi de denizin içinde.
Oh be, güzel. Tamam herkes eli, çık oradan, herkes eli şey yapsın torç. Devam yine. Bak yırtıcı geliyor, dikkatli olun.
Yerde iki tane torç var. Ama şu torçları alın yerden, çok belli ediyor.
Tamam hadi gelin gidelim ya, götürün. Ha geldi geldi geldi.
Dur tutuma aa. Lan.
Yere yat, yere yat.
Öldüm.
Yere at, tabii direkt yere at.
Öldüm ben.
Şu an dibimde benim.
Benim dibimde.
İşte oyuna güncelleme geldi.
Ne güzel.
Harbi mi? Bize daha gelmedi.
kırk kilobayt. Şimdi.
Hadi. Ferhat yapma hiçbir şey, yap bir torç gidelim.
Aga bir spear yapayım ya.
Hayır ben şu an öyleyim.
Ne?
Hadi götür bizi.
Bir, bir spear yapayım bari ya. Yoksa.
İyi.
Ben de ben de biliyor. Ya güzel gel. Bak taş, taşın orada buluşalım tamam mı? Taş var ya ileride.
Lan burada bize şey var, yırtıcı var. Ha bug'a bug'a girmiş, bug'a girmiş ya, bug'a girmiş.
Boş ver, tam taşın oraya gelin o zaman işte diyorum size.
Abicim boş verin şunları abi.
Ölü ölü.
Harbiden gidelim şu mağaraya.
Abicim taşın oraya gelin buluşalım gidelim.
Lan boş ver ya, boş ver, boş ver. Orada yaparım, gelin gelin hadi gidelim.
Taşın oraya gelin.
Boş ver, boş ver, aga taşın oraya değiştirelim.
Nereden gideceğiz? Suya girmeyelim de.
Gel. Suya girmek zorundayız.
Bir dakika.
O zaman karşıda yaparız.
Niye?
Gel gel.
Bir dakika hemen geliyorum ben.
Neredesiniz?
Karşıya geçin, karşıda torç yaparız.
Tamam gelin.
Ya bana biz on beş saniye verin direkt geliyorum.
Burada sığ yerden geçmeye çalışalım.
Gel gel, Semih'in oraya gidelim. Semih on beş saniye var dedi.
Bak burası sığ. Hadi be, değilmiş.
Tamam bir tane ok attım geliyorum şimdi.
Sizin server'a giremiyorum.
Çık oradan öleceksin ha. Nasıl giremiyorsun lan? Hadi tamam devam edelim.
Ben karşıdayım, torç yapıyorum kendime.
Hemen de geliyorum. Karşıda mı ki? Or orada mı? Emin, emin misiniz?
Ferhat öyle dedi.
Dur dur gel gel. Kaça geçeceğiz?
Geçtik biz.
Ne diyor şey? Acaba iki, dört, altı, sekiz, dokuz kişi bizim server. Full kişi mi acaba?
Belki de full'dur aynen ha, onun olabilir.
Karşıda mısınız siz?
Evet.
Geliyorum.
Semih.
Efendim.
Mağara yolunda.
<laughs> Üç tane yamyam.
<laughs> Üç tane yamyam. Hadi götür bizi Ferhat gittiğin yere.
Dur torç yapayım ya.
Baba yere yatınca şey oluyor. Torç götünden çıkıyor.
Aynen, o yüzden sıkıntı var.
Ama so biz niye torçla gidiyoruz?
Abi birbirimizi kaybetmemek için hadi.
Yok aga ondan değil. Bizim üzerimizde isim var. Adamlar bizi görüyor abi. Bence torçları bırakalım.
Abi olsun, torçlara da şey var, bırak öyle olsun, görsünler ya.
Çünkü ya neyse hadi gidelim.
Koş.
Oyundan konuşma tuşu da var herhalde. Konuşuyorlar çünkü. Suya girme Semih.
Dümdüz devam mı edeceğiz onu söyleyeyim de.
Ar önce öne ben geçeyim izin verirsen.
Geç.
Aa ocak mı lan o? Adam var karşıda.
Hani?
Bak.
Evet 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 evet.
Gelin gelin saldırıyoruz. Çık oradan, önden çık, önden çık.
Bir tane vurdum ah diye ses geldi.
Bir tane vursan yavaşlardı.
Ya adam buraya kim buraya ev
Lan beni
Yavaşladı zaten.
yaptı?
baga girdi, baga girdi.
Adam buraya ev yaptı. Çık oradan çık, adam, adamın da, oradan da evi var. Gözükmüyor.
Nerede?
Tamam devam edelim, boş adam kaçtı zaten, boş ver. Burada ne var ona bakalım bir. Stone var, boş ver tamam. Devam hadi, adamı adam kaçtı zaten, boş verin.
Oğlum ben niye yürüyemiyorum burada? Baga girdim.
Bak orada orada adamın evi var çünkü.
Evet evet.
Ben de bir ara geri gel, kapısından çık.
Oğlum artık oyun açabilir mi?
Gel.
Yürü.
Adam kaçtı.
Spear yapmamız lazım. Hayır daha yeni başladık. Okuyu kullanamıyoruz.
Evet. Ben yine adamı tam vurdum eminim ama.
Adam
Adam vursan yavaşlardı yavaşlardı.
He.
Bir kere vurduğunda başlıyor.
Ben vurmadım eminim.
<laughs>
Baba.
Ne diyorsunuz?
Baba mağara. Mağara yolunda.
Evet evet.
Mehmet gelemedi ya, server'a giremiyor.
mağara yolunda bir. Hadi Mehmet hadi gir şu server'a ya.
Aynen.
Restart'la gel.
Mehmet.
Arkadaşlar satılmış.
Lan yavaş sakin ol lan, bize vuracak.
Olmuyor olmuyor. Yarım saattir deniyorum.
Restart at.
elli saattir atıyorum yani.
Ya bilgisayarı resetle.
Lan bilgisayar satın.
Ha, bilgisayarı mı?
Evet.
Ha?
Evet.
Tamam. Bekleyin.
Oğlum sen niye resetlemedin kaç saattir?
Bekleyin. Kapatıyorum o zaman Skype.
İşine mi?
Adam bak denizde adam, denizde
Bir akşam böyle olmuş artık.
Denizde adam, denizde adam var denizde.
adam, denizde.
Ben normalde akşam zifiri de artık herhalde akşam zifiri değil.
Değil değil artık böyle yapmıştı.
Ya da belki serverle alakalıdır.
Adam burada, adam burada, adam burada.
Yok yok.
Vur vur.
Öl.
Öldürdüm.
Aa, ben vuracaktım ya. Neyse geriden al şeyini.
Dur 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 tam öldüreyim, tam öldüreyim, dur.
Çok güzel.
Bunu nasıl söylüyordu lan? Mesela
Sağ, sağ düz sağ takım şeyler oluyor işte.
Tamam hadi gidelim.
Devam mı?
Devam devam.
Keşke adamın lama gibi bir şey gelseydi ya, değil mi?
Çok yağmur yağıyor kafasına göre.
Aynen. Ama, ama belki Amazon'dayızdır. Amazon'dayızdır.
Yalnız burada tam önümüzdeki ormanda bir tane şey var ha. Büyük.
Ne var?
Büyük dinozor var. Tam önümüzdeki ormanda bir tane büyük dinozor var.
Burası, burası Körfez değil mi?
Burası...
Evet oğlum, körfezin mağarasına gideceğiz.
Ha güzel.
Abicim o zaman biz niye torç yaptık?
Oğlum nasıl akşam görecek, şeyden göreceksin?
Ben de, ben, ben, ben dedim ya oğlum niye torç yaptık diye.
Oğlum
Bir dakika.
Hatırlamıyor musun?
sudan giriliyor içeri.
Ma mağaradan gözükmüyor.
Aga dur durun.
Mağarada torç gerek lazım değil mi?
Burada, buralarda bir tane büyük dinozor vardı, durun. Sakin.
Gitmiştir abicim o.
Sakin sakin sakin. Yok oğlum bak baka girmiş.
Mağarada torç lazım değil mi? Bana onu söylesenize bir.
Yok mağarada oğlum bu su, su suyu arada su var ya.
Küçük küçük bu, çok küçük.
Evet.
He.
Yani, yani benim timimi kaybetmeyin.
Tek yerli yani.
Aga burada eğilin eğilin, torçları bırakın eğilin.
Ses gelmiyor ya dinozor.
Adam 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 da olabilir.
Dinosaur! <laughs> Bak totem var burada bak.
Buradan var aynen.
Buradan mı giriliyor?
Evet. Burayı ilk ben buldum ha.
Yo ben
Helal olsun sana be.
bir bug'dan bakın.
İstersen olma.
Dedim abi ya bir sorun var.
Aga o ışıklı şeyden kim bulursa sakın e, sakın ona şey yapmasın.
Oldu.
Ha çiçek var karşıda kanka bir tane. O benim. <laughs>
Abi adam, abi bir tanesi bana versene be. Bak ben videodayım gençler.
Bundan gel buradan bak buradan ayrıl, buradan ayrıl aga buradan ayrıl. Tamam gelin buradan üçümüz, üçümüz birlikte girelim. Dur üçümüz birlikte girelim.
Bir dakika ben sizi göremedim. Bir dakika ben sizi göremedim.
Aga, aga üçümüz birlikte girelim.
Nereye gideceğiz?
Dur üçümüz birlikte girelim buna.
Ya, siz, siz görebiliyor musunuz ki?
Aldılar. Ha. Haydi içinde içindedir.
Evet üçümüz birlikte girelim hadi hadi. Gel gel gel
Bende gözükmüyor lan.
İç içindedir, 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 içindedir.
gel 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 oğlum gelin. Tamam Semih gel bunu al.
Anam anam şu an kayboldum. Bir dakika nerede, ne yap, neredesiniz?
İsimlere bak, isimlere.
Aga.
Devam ediyor. Siz biliyor musunuz nereden yol gittiğini?
Evet evet gel gel.
Denize atlayacaksın zaten.
Lan salak mısınız? Bir şey...
Abicim altımız deniz.
Gel gel. Ben kurtuldum açık şey gittim.
Ben belki bir yere doğru gidiyorum ama nereye gitti ben de anlamadım.
Açtınız mı şey yuvarlak şeyi? Bak çiçek çıktı.
Evet açtım.
Bize
Abi ben
Açtım gel şey al.
gözükmüyor.
ben ben ben, göre, ben göremiyorum.
Çiçeği al çiçeği.
Ben boğuluyorum şu an.
O zaman git abicim denizden.
Lan çiçek çiçek nerede ben?
Abi çiğ görebilen var mı? Ben göremiyorum da.
Aga biz gördük kayboluyor ara. Ara.
Ben çıktım. Tamam ben sudayım. Ben sudayım, çıktım.
Bir dakika mesela abi sen sen canlandırıyorsun ya ben binebiliyor muyum senin canlandırdığını?
Hayır.
Olmadı işte ya. Ha dur buradan gözüküyormuş.
Sen sende sende çek yok mu?
Yok işte ya bana da lazım bir tane ya.
Aga gel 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 gel. Arkamı takip beni takip et, beni takip et. İs, ismimi takip et.
Tamam. Tamam sen sen senin ben ismini takip ediyorum. Tamam yavaş hareket ama.
Kanka suyun içine girin, etraf gözüküyor.
Tamam arkandayım.
Bas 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 bas.
Ben çıkıyorum.
Tamam dur gördüm. Aldım.
Tamam.
Niye yaptı ya? Yapman gerekiyor.
Oh be, şimdi bir tane şey bulmamız lazım. Burayı kim buldu?
Kanka buradan çıkış yok herhalde.
Var var, bir dakika ben bulurum.
Aldık. Ben çıktım.
Ha bak dümdüz.
Tamam gel.
Dümdüz.
Gelin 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 gelin.
Gel gel gel, gelin buldum, gelin buldum.
Nereye?
Çıkışı buldum. Çıkıştayım sen.
Bu kim?
Şu an çıktım bak.
Biz tam mağaranın derinliğine gitmişiz biz Ferhat.
Oh rahatladım.
Tamam dinozor öldürelim, binelim hemen.
<laughs> Ben hemen hadi. İlk ben bineyim sonra görsünler. Ya bir de bende bow var. Gelin dedik. E ama evcilere biniyoruz değil mi?
Evet.
Aynen aynen.
Ha orada bir tane var ama ilk, ilk ben bineceğim ona göre. O değil, o değil avcı, ona geçin.
Şu avcı avcı avcı.
Geçin.
Ok yok, nasıl keseceğiz?
Bende var sekiz tane.
İki, dört tane taş getirsene Ayberk. Ben on tane odun topluyorum. Dört tane taş getirsene.
Ben nereye gidiyorum? Ben dümdüz devam ediyorum ha.
Bekle bekle. Yapalım biz bir.
Avcı, avcı bul, dur dur şey bul.
Sen taş, sen odun topla.
Ben ama ilk ben bineceğim, tamam mı? Ben ilk ben bineceğim, tamam mı bak?
Oğlum zaten hepimize birer tane keseceğiz.
Olsun, ilk ben bineyim de gözük görünsün yani. <laughs>
Aga avcı herhalde bir bana doğru geliyor ya.
Avcı değil normal.
Nerede?
Avcı sesi geldi bana.
Ben neden göremiyorum?
İndirme ama ölüyorsun ya.
Avcıyı ne yapacağım?
Bir an şu öleceksin ya.
Kaç tane? Beş tane getiriyorum, altı tane.
Dur oğlum dört, dört tane yeter lan.
Oğlum altı olsun bizim olsun.
Lan gelecek altıya ne yapacaksın?
Şu yukarıdaki Hunter mı?
Avcı aynen.
Heh, getir kanka.
Orta, ortada buluşun. İlk binen ben olacağım.